Şimdi Sümame bin Usal'in kıssasından ne gibi dersler çıkarabiliriz? Burada kısaca onu anlatacağım. Çünkü onun hayatından ve yaşamış olduğu şu süreçten öğreneceğimiz çok şeyler var. Birincisi, kardeşler, müşrikler bir takım ibadetleri yerine getirebilir, taabbudi bir takım fiilleri yapabilirler. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın Sümame bin Usal radıyallahu anh Müslüman olmadan önce ne yapmak için Mekke'ye gidiyor? Umre yapmak için. Ya bu adam müşrik. Normal müşrik de değil, müşriklerin liderlerinden birisi. Müşrik bir adam umre yapar mı? Müşrik bir adam hac yapar mı? Evet. Hem de alasını yapar. Çünkü o dönemin müşrikleri Allah'ı inkar eden insanlar değil ki. Allah yoktur, peygamber yoktur diyen insanlar değil ki. Allah'ı da kabul ediyorlar. Allah'ın gönderdiği bir takım şeyleri de kabul ediyorlar. Mesela Hazreti İbrahim'in peygamber olduğunu ikrar ediyorlar. Sadece Allah'ın bazı haklarını putlara veya bazı varlıklara, nesnelere vererek şirke düşüyorlar. Zaten şirk dediğimiz şey Allah'ı kabul etmeden olmaz. Eğer sen şirk koşacaksan mecbursun Allah'ı kabul etmeye. Allah'ı kabul edeceksin. Sonra Allah'ın yetkilerini tutacaksın, başka bir şeye vereceksin. Bununla da ortaklık meydana gelecek. O dönemdeki insanlar böyle insanlar. Allah yoktur, peygamber yoktur diyen insanlar değil. Bugün toplumumuzda hani şirk denildiğinde öyle zannediyorlar. Zannediyorlar ki Ebu Cehil Allah'ı inkar eden, Ebu Leheb Allah'ı inkar eden insanlardı. Asla kardeşler böyle bir şey yok yani. Vardı o, o dönemde Allah'ı inkar eden dehriyun ama çok az idi. Genel müşrikler Allah'ı kabul eder ve Allah'a bir takım taabbudi fiilleri sunar, ibadet yaparlardı. Bakın ben birkaç tane örnek vereyim size. Allah Azze ve Celle Kur'an'da diyor ki, sor o müşriklere gökleri ve yeri kim yarattı? Ve le in se'eltehum men halakas semavati vel ard. Sor sor. Ne diyecekler biliyor musunuz? Le yekulunna Allah. Kesinlikle diyecekler ki Allah yarattı. Hatta bir ayette Zuhruf suresinde le yekulunne halakahunne el azizul alim. Gökleri ve yeri el alim ve el aziz olan Allah yarattı diyecekler. Ya el aziz, Allah'ın el aziz olduğunu, güçlü kuvvetli olduğunu, el alim her şeyi bilen olduğunu kabul ediyorlar. Siz düşünebiliyor musunuz şimdi Ebu Cehil'in böyle bir insan olduğunu? Yine mesela hac ve umre yaparlardı. Bunlar da rivayetlerle sabit. Bakın İbn Abbas diyor ki, Müslim'in rivayetidir bu. Kânel müşrikûne yekulûn lebbeyk la şerîke lek illa şerîken huve lek temlikuhu ve mâ melek.
Buyur ey Allah'ım, emrine amadeyiz, lebbeyk. Senin ortağın yoktur. Ancak bir ortağın var. Sen ona da onun sahip olduğu şeylere de malik olansın. Yani senin ortağın yok aslında Allah'ım. Bir tane ortağın var. Sen ona da onun sahip olduklarına da aslında malik olansın ey Allah'ım derlerdi. Ve hum yetufune bil beyt. Onlar bunu söylerken aynı zamanda Kabe'yi tavaf ederlerdi. Kardeşler, bunu söyleyenler müşrikler yani. Bugün insanlara bunu anlattığımızda insanlar nasıl yani diyor. Evet, adamlar Kabe'yi tavaf ediyorlar. Hatta bundan dolayıdır ki Allah Azze ve Celle onların Kabe'yi tavaf etmesini Tevbe suresindeki bir ayetiyle yasaklıyor. Çünkü Kabe'yi çıplak tavaf ediyorlar. Niye biliyor musunuz? Biz şu elbiselerimizle günah işliyoruz. Kusur işliyoruz. Biz bu elbiselerle Allah'ın huzuruna çıkmaktan haya ederiz. O yüzden biz tavaf ederken bu elbiselerimizi çıkarıp tavaf etmek istiyoruz diyorlar. Allah da Tevbe suresinde diyor ki İnnemel müşrikûne necesun felâ yakrabul mescidel harame ba'de âmihim hâzâ. Müşrikler birer pisliktirler. O yüzden şu yılınızdan sonra sakın ha Mescid-i Haram'a yaklaşmasınlar. Bu emirle Allah-u Teala müşriklerin Kabe'yi tavaf etmesini ve orada bir takım ibadetler yapmasını yasaklıyor. Yine kardeşler, müşrikler namaz kılıyorlardı. Ya müşrik namaz kılar mı? Allah diyor kardeşim, diyor ki وَمَا كَانَتْ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ اِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً. Onların Kabe'nin yanındaki duaları veya namazları ıslık çalmak ve alkış tutmaktan ibaretti. Yani onlar kendilerince ıslık çalarak, kendilerince alkış tutarak Allah'a ibadet ederlerdi. Oruç tutarlardı. Müşrik oruç tutar mı? Evet. Bakın şu okuyacağım rivayet Buhari Müslim rivayeti. İnne Kureyşen kânet tesumu aşura fil cahiliye. Ayşe annemiz diyor ki Kureyş müşrikleri cahiliye döneminde Aşura günü oruç tutarlardı. Hani Muharrem'in onuncu gününe Aşura günü denir ya. Muharrem'in onuncu gününde Kureyş müşrikleri oruç tutarlardı. Ya müşrik oruç tutar mı? Tabi tutar kardeşim. O da kendince bir takım ibadetleri yapıyor. Hazreti İbrahim'den kaldığına inandığı ibadetleri devam ettiriyor. Yine kardeşler itikafa girerlerdi. Ömer radıyallahu anh diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulallah, ben cahiliyende iken, müşrik iken Beyt-i Haram'da bir gece itikafa girmeyi ahdetmiştim. Şimdi Müslüman oldum. Ben bu ahdimi, bu nezrimi yerine getireyim mi? Allah Resulü diyor ki evet ey Ömer, sen bu ahdini yerine getir. Şimdi Allah için soruyorum. Bakın siz Müslümansınız. Hanginiz bir gün bir gece Allah'ın evlerinden bir tanesinde itikafa girmeyi ahdetti?
Ya biz Müslümanız. Müslümanken böyle bir şey yapamıyoruz. Adamlar müşrik, müşrikken Allah'ın evinde bir gün bir gece ibadet etmeyi, itikafa girmeyi ahdediyorlar. Bunu yapan müşrikler. Sonra yine kardeşler onlar hayır hasenat yaparlardı. Allah'ın evine gelen hacılara, Allah'ın evine gelen umrecilere yemek yedirirler. Deve keserler, su ikram ederler, sofralar kurarlardı. Sonra haramaya hürmet ederlerdi. Ölülerine kefen giydirirlerdi. Evlenirken nikah yaparlardı. Aynı bizimki gibi. Sonra karılarını boşayacaklarında talak verirlerdi. Sünnet olurlardı. Yani müşrik denildiğinde kardeşler böyle Allah yok, peygamber yok diyen insanları anlamayın. Müşrik Allah'ı kabul ettiği halde Allah'ın bir hakkını, Allah'ın bir yetkisini gidip Allah'tan başkalarına veren insanlar demek.
Allah.